Karnelerinizi alıyorsunuz. Aman aman, hepsi de başarılı olmuş. Hepsi de çok güzel notlar almış. Bu sınıf çok zeki değil mi hocam?
Hoş geldiniz efendim. Evet, gayet iyi.
Anam, hepsi çalışkan. Yaz tatilinde ne yapacaksınız?
Yaz tatilinde
Fotoğraflarını al.
hem oyun oynayacağız hem de
Yaz tatilinde, bak yaz tatilinde bolca dinleneceksiniz, oyun oynayacaksınız ki seneye daha güçlü gelesiniz diye, değil mi?
ders yapmaya devam edeceğiz.
Aferin size. Aferin size bak çocuklar. Alalım karnelerini. Gel gel, belediye başkanımız, hocamız, müdürümüz de gelsin.
Efendim, isimleri yardımcı olun isterseniz.
Tamam.
Yusuf Eymen Avcı.
Yusuf, teyzemin torunun ismi ne?
Evet.
Gel Yusuf gel, teyzemle birlikte bir fotoğraf çekelim. Gel. Gel bakalım. Nineni çok seviyor musun? He Yusuf. Gel gel ninem, gel yanıma gel. Gel bakalım ninesi versin bakalım. Tut ninesi elinden. Şöyle. Tut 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 ninesi. Hadi bakalım. Nineni seviyor musun?
Karnenizi efendim.
Sayın Kaymakam şöyle bize bakarsan. Evet. Buradayız. Tamam efendim.
Aferin sana Yusuf. Geç otur bakalım yerine. Hadi bakalım. Ninemize de orada şey yapıyor. Ablamıza. Anam anam, burada ne güzel oyuncaklar var. Yıkayalım ama bak. Yıkayalım. Getirin bir şeyden kapıda var mı?
Yok efendim, olabilir.
Sınıf adına bırakılıp sınıfa bırakabiliriz kaymakamım.
Ha, sınıfa bırakalım, tamam mı? Şeyde var mı? Dekoratif. Diğer arabada mı yetişecek? Şeyde var.
Buradayız. Evet.
Evet, ben Sayın Kaymakamım bir fotoğraf alalım. Ben almadım.
Dur, gel gel şöyle bir fotoğrafta şey alsın. Bak Galatasaray'ın reklamını da yaptın, görüyor musun?
Evet.
Betül Özdemir'in oğlu.
Şeyle alalım da. Şöyle alsan daha güzel olur.
Buradayız.
Sevda Hanım. Bekleyin, bekleyin.
Tamam değil mi? Hadi bakalım geç.
İstersen şapkayı bir çıkaralım.
Taksın taksın, boş ver şapkayı taksın, böyle yakışıklı çıksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Siz de birkaç kişinin siz şey yapın. İsmi de Akif. Abinin ismi de Akif. Hadi bakalım.
Yaklaşırsanız. Başkanım.
Bir sınıfa diğer daha onları da
Tamam başkanım. Buradayız.
sordunuz mu? Var mı hiç oyuncak?
Cihan Bey ayarlıyor efendim.
Hayal yok. Yapmışlar kahvaltı. Kahvaltı yapmışlar. Hadi bakalım. Hoş bulduk. Teşekkürler. Şöyle. Hocam kaç şanslı?
Ayşe Melek.
Ayşe Melek. Gel bakalım. Ayşe Melek'in ailesi burada mı? Heh, gel bakalım. Şöyle gel. Hadi bakalım.
Sayın Kaymakam, şu iyi ferdiler yazısı da çıksa şöyle kenara gelsek.
Tamam. Ayşe Melek gelsin de.
Evet. Evet. Harika. Evet.
Hadi bakalım Ayşe. Şimdi alalım. Annesi şey buradaysa gel gel gel. Bunlar da işte çocuğun en mutlu günü lan. Yanında ol.
Tamam efendim.
Tamam.
Tamam efendim.
Hadi bakalım, hayırlı olsun Ayaz.
Çınar Yılmazer.
Şimdi sınıfa verirken biz diğer sınıfa şeyler.
Tamam tamam.
Şimdi belediye başkanımız ve milli eğitim müdürümüz burada.
Salih. Salih Akkuş.
Salih Akkuş. Gel bakayım. Geç bakayım şöyle. Şöyle bir saniye.
Az şöyle kay, az şöyle kaysak. Evet. Başkanım. Evet. Evet. Tamam başkanım. Mustafa.
Şöyle gel. Gel.
Başkanım. Tamam.
Bakalım.
Evet. Efendim buradayız. Tamam efendim.
Al bakalım.
Gel kardeşim gel. Gel gel. Gelin buraya gelin. Gel buraya.
Hadi bakalım. Rabbim hayırlı etsin.
Evet Sayın Kaymakamım, Boyabat Fatih İlkokulu'nda 2020-21 öğretim yılı sonu karnelerini verdiniz. Öğrencilere hediyelerini verdiniz. Son 2 yıldır pandemi dolayısıyla öğrencilerimiz uzaktan eğitim gördüler. Ama pandemi de yavaş yavaş inşallah sona eriyor. Yaz tatili için velilerimize, öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Öncelikle eğitim camiamıza çok teşekkür ederiz. Pandemi olmasına rağmen çok gayretli çalışmışlar. Ailelerle iletişimdeler, çocuklarla iletişimdeler. Bu zorluklara rağmen yine dolu dolu bir yıl geçirmiş arkadaşlar. Onları tebrik ederiz. Ailelere tavsiyemiz çocuklarımızı yazın bolca dinlendirsinler. Bolca oyun oynasın çocuklar. Çünkü uzun süre evlerde kaldı. O stresten uzaklaşsınlar. Seneye inşallah bu aşılarla birlikte yine okullarımız cıvıl cıvıl olacak. Dinlenmiş şekilde gelecek çocuklarımız da inşallah başarılı bir şekilde eğitim hayatına devam edecekler. Devletimiz güçlü, her alanda gerekli pandemi sürecinde destekleri de bulundu. Şu anda ilçemiz daha için söylüyorum. Hemen hemen vakaları sıfırladık. Son bir haftadır vaka çıkmıyor. Bu da bizi sevindiriyor. Devletimizin işte bu gerek aşılama olsun gerek filyasyon ekibinin iyi çalışması sayesinde inşallah yurdumuzda bu beladan seneye kurtulmuş olacağız. Biz öyle düşünüyoruz inşallah Rabbimin yardımlarıyla. Şimdiden çocuklarımız dinlensin. İnşallah seneye yoğun bir şekilde devam edeceğiz eğitim hayatımıza, eğitim hayatına.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.